Merhabalar, Didi yine karşınızda ve e, bu sefer size e, komik iki anı daha anlatacak. E, bu e, iki komik anı da e, uçmayla alakalı. E, birincisi e, kızımın e, uçma merakı ama bu bilinçsiz bir uçma merakı. Çünkü çocuklar yaptıkları hatalardan çok çabuk ders alıp yapmamayı da öğreniyorlar. E, bizim oturduğumuz evde e, salonumuza inerken küçük bir tane basamak var. Ama e, yüksek bir basamak değil bu. Kızım yeni yeni yürümeye başladı. Ondan sonra koşmayı öğrendi. Koşarken evin içinde de koşulabileceğini fark etti ve e, basamağı görmedi. E, popo üstü düşerek e, yere oturdu. Kendisi çok şaşırdı. Ağlamadı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. Ve biz de hiç üstünde durmadık. Aa, uçtun sen ama konmayı da bildin falan diye böyle e, geçiştirdik olayı. Bu e, anlamaya çalışıyor. Halen daha oturuyor oturduğu yerde. Sonra kalktı. E, kalktıktan sonra basamağa tekrardan çıktı. Ve de bir uçuruma bakar gibi aşağıya doğru çok uzun baktı. Çok yumuşak bir adımla aşağıya indi ve koşmaya devam etti. Bazen çocuklarımıza hata yapmalarını öğretmemiz gerekiyor ve e, hatalardan da güzel e, dersleri kendilerinin çıkarmalarını beklememiz gerekiyor. Bir başka hikayede de e, bir Pit-, Peter Pan'ımız var. Bu Peter Pan da uçma meraklısı. Bu da oğlum. E, kendisini e, Peter Pan zannediyordu. Çok fazla pe-, kitap okuduğumuz için Peter Pan kitabı. E, ve e, evin içinde koltuktan koltuğa uçmaya çalışıyordu. Hatta e, bir de bir e, yaş günü için ona ben e, Pe-, Peter Pan kostümü yapmıştım. O kostümü de giymeyi çok seviyordu. E, ve e, o kostümle beraber e, bir gün gene e, denerken e, yere sürekli minderler koyuyoruz başına bir şey olmasın, e, çarparsa falan diye. Ben mindersiz uçmak istiyorum dedi. Biz tabii ki hemen hayır olmaz dememize kalmadı. E, mindersiz uçmayı denedi. O da kendisi öğrendi. E, hiçbir şekilde bir kırılma, bir incinme olmadı. Çok güzel yere kondu o da. E, konmaya da bilirdi yalnız. E, bu daha büyük bir e, ders olurdu ona. Ve e, gitti minderleri geri çekti. Mindersiz uçulmuyormuş anne dedi. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, umarım e, severek takip ediyorsunuzdur. Abone olursanız ve yorumlarınızı benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.